Ben de geldim. Can Bey yüzde yetmiş hissesiyle Cevher Mücevherat'ın en büyük ortağıdır.
Bu arada Bahar'ın dedesinin durumunun kötüye gitmesinde de senin payı var değil mi?
Ne alakası var ya? Ne saçmalıyorsun lan sen? Ne alakası var benimle?
Ben hastane ve ilaç şirketini satın aldıktan sonra senin adamlarının Bahar'ın dedesinin ilaçlarını değiştirdiğini öğrendim. Tedavi yöntemlerinin işe yaramamasının tek sebebi sensin.
Sen gerçekten korkunç birisin ya. Nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Bütün her şey açığa çıktığına göre polisi arayabilirsiniz.
Aptal. Bitirdin dürümleri.
Gerçekten korkunç birisin ya. Nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Bütün her şey açığa çıktığına göre polisi arayabilirsiniz.
Aptal. Bitirdin dürümleri.
Özür dilemek için artık çok geç.
Can, bu kadar şeyden sonra sana nasıl teşekkür edeceğimi gerçekten bilmiyorum.
Rica ederim. Ee, Bahar, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Ee, dinliyorum.
Can, bana bir şans ver. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Can, ben sana karşı hep çok iyiydim. Sen? Can, ben sana karşı hep çok iyiydim. Sen?
Benim yapmam gereken bir şey var, gitmem lazım.
Birisi sana şimdiki bir liranın eskiden üç milyon lira olduğunu söyleseydi ne düşünürdün? Eskiden üç milyon lira olduğunu söyleseydi ne düşünürdün?
Ne demek istiyorsun?
Lisede bizi küçümseyenleri hatırlıyor musun? Ve işte patronumun, arkadaşlarımın beni zorbalamalarını, akrabalarımın beni küçümsemesini. Ve Selim, sana işe yaramazın teki olduğunu söylememiş miydi? Hepsi yanılmışlar. Biz seninle çok şeye sahip olacağız.